Faruk Bildirici, Medya Ombudsmanı. 6 Ekim 2025, BirGün. Anadolu Ajansı Hakan Fidan'ı habire düzeltiyor. Anadolu Ajansı editörleri bir süredir kendilerine yeni bir iş edindi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın konuşmalarındaki sivri sözcükleri, iktidar için sorun yaratabilecek cümlelerini haberlerden ayıklamak, yayımlamadan önce düzeltmek. Son örnek Fidan'ın New York'taki basın toplantısında Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye uyguladığı yaptırımlar nedeniyle Kaan uçağının üretiminin durduğunu vurguladığı cümleleriydi. İşte almayı beklediğimiz Kaan'ın motorları var, şu anda bekliyor Amerikan Kongresi'nde. Onların lisansı durmuş durumda. Yani onların lisansının da hayata geçip motorların gelmesi lazım ki Kaan'ların üretimi başlayabilsin. Fakat Anadolu Ajansı'nın haberinde Fidan'ın bu cümleleri yoktu. Kaan uçakları sadece Amerikan Kongresi'nde F-35 ve Kaan Milli Muharip Uçağı'nın motorları gibi teknik konuların beklediğini dile getiren Fidan şöyle devam etti cümlesinde geçiyordu. Uçakların üretiminin durdurulması cümleleri ayıklanmıştı konuşmadan. Hatta habere eklenen videolarda bile o bölüm yoktu. Anadolu Ajansı'nın tersine Dışişleri Bakanlığı web sayfasında böyle bir temizliğe gerek duymadı. Fidan'ın bu cümlelerinin muhalefet partilerinin ve muhalif medyanın dikkatini çekmesi kaçınılmazdı. Eleştiri dalgası büyüyünce de Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Fidan'ın sözlerini yalanlamak, iktidar medyası da Kaan'a yerli motor üretileceğine dair kampanyaya başlamak zorunda kaldı. Fidan da TRT Haber'e çıkarak sözlerini düzeltmeye çalıştı. Anadolu Ajansı editörlerinin Fidan'ın konuşmalarında yaptıkları ayıklamaların sistematik olarak devam ettiğini kanıtlayan başka örnekler de var. Yunanistan'da ucuz siyaset. Fidan, 28 Ağustos'ta katıldığı TGRT yayınında Türkiye'nin Yunan iç siyasetinde bir numaralı belirleyici konu olduğunu vurgulayarak bu çok ucuz bir siyaset dedi. Ama bakanlık sitesindeki metinde de olan bu nitelendirme Anadolu Ajansı'nın haberinde yoktu. Eksiği fark eden Cumhuriyet'in bu ayıklamaya dair yaptığı habere Anadolu Ajansı'ndan yanıt gelmedi. Mısır'da zalimin zulmü. Fidan 9 Ağustos'ta El Alamein kentinde Mısır Dışişleri Bakanı Bedir Abdellati ile ortak basın toplantısında zalim zulmüyle beraber tarihten silinecektir. Yani bunun Netanyahu'nun da başına geleceğini göreceksiniz dedi. Anadolu Ajansı'nın Fidan, İsrail'in Gazze'yi tamamen işgal etme niyetini sonuna kadar reddediyoruz başlıklı haberinde ise bu cümleler temizlenmişti. Oysa bu cümleler önemliydi. Nitekim Mehmet Yılmaz T24'te Hakan Fidan İsrail tarihten silinecek sözlerini bilinçli olarak söylediyse bu Türkiye'nin İsrail politikasının tamamen değiştiğine işaret ediyor olmalı diye yazdı. Haber Global'de İsrail tarihten silinecek başlığıyla haberleştirdi.
Anadolu Ajansı'nın haberlerindeki bu ayıklama ve düzeltmelerin habercilik kaygısıyla yapıldığı söylenemez. Burada gazetecilik kaygılarını aşan bir durum olsa gerek. Zira bir Dışişleri Bakanı'nın konuşmalarından sözcükler, cümleler ayıklamak, düzeltmek gazetecinin işi olamaz. Acaba Anadolu Ajansı editörleri iktidar açısından sıkıntı yaratmaması için kendiliklerinden mi yapıyorlar bu ayıklamaları, yoksa başka birileri mi devreye giriyor? Faruk Bildirici, Medya Ombudsmanı.